Salam dostlar, necəsiniz? Bugün sizinlə Lucuqlu Blok ikinci bölüm çəkirəm. Gördüyünüz kimi yanında
Mucika yox, Skyblock.
Skyblock çəkirəm. Bugün gördüyünüz kimi yanımda bu var. Bu Məhəmməd. Məhəmməd girişib mənə xəbərsiz. Biz yerimizi böyütmüşük. Yenə böyüdürəm. Yer daha da böyük olsun.
Dostlar, mən iksir eləmişəm, iksir olmur. Aranızda bilənlər varsa yazsın.
Baxın dostlar.
Arkadaş nə varsa deyə olmur.
Bu nə eskidir? Onu götürürəm mən.
Götürmə, bir iksir deyil, o sudur.
Dostlar suymuş bu. Mənim beynim yox. Dostlar bana beyin alın.
Sen beyin.
Dostlar bana beyin alın.
Sen ancaq beyin var, sən beyin var, beyin.
Dostlar bana beyin alın ha. Bilirsiniz ki bu kum düşür, mən yerində olsun kumumu işlətdim. Hi hi. Mən də ola qar bloklarımı qoymayam. Niyə qoymayam? Siz bilirsiniz.
Məndə otuz dənə var.
Səndə şey var be.
Nə? Baxa baxı.
Hə.
Yox.
Vay şərəfsiz adam. Bir dəfə də baba bağa götürdüyün olur.
Sandıq gəldi, getdi.
Bu da. Dostlar biz. Dostlar. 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 Kanalı da dostlar. Video bu səfərlik çox olmayacaq. Başımı xarab eləyir anamın telefonunda. Adat videonu gönə. Yo. Hoplayıverse. Sen kaktüsü niye açtın lan buraya?
Kaktüsü ekdim ki, çoxalsın.
Düt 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 düt.
Al bunları.
Vay şerefsiz.
Yeri böyüt. Blok sandığında da var.
Kaktüs attın yok oldu.
Ox yaxşı oldu.
Ulan, ağzını burnunu kırarım.
Hı. Hı.
He.
Sen kimin ağzını?
Sen de dostlar yorumlara yazın. Bu bana kuma atır. Kumla yer böyütmək olur. Qoysan düşür yere. Ulay. Abi benim hiçbir suçum yok.
Ben sen kendi ellerimle öldürürüm. Bu ne kadar korkuyorsun sen?
Şerefsiz adam.
Ben de kendi ellerimle öldüreceğim.
Vurma da.
Dayan bir tane öldürüm sonra.
Ne öldürməsin?
A, a, abi tamam abi.
Dostlar, bu mənim məsələmi bozdum. Onun haqqına, dostlar, YouTuberlərimin haqqına ay yavracıyam.
Vurma, öldürər seni.
Öldürməz.
Ben burada kaldım.
Mən də. Çıxmanın yolu. Aman vurdum.
Vurma.
Yandım vurdum. O- Ne? Ne Mehmet? Elimdeydi vurdum. Ama bir sene sonra oldu. Çitin üstünden atladım. Vurma da.
Halde sen diyor orası kutubayların yeri. Kutubayların yerinde.
Sen kutbayları da öldüreceğim.
İneğine gel.
Sen kutbayların ne önemliymiş.
Öldürür.
Bu manaviyi.
Vurma lan. Vurma kutubayına.
O bana vurur. Mehmet'i öldüreceğim o kutbayları.
Seni ben de seni öldüreceğim.
E, vurma. Vurmayın lan.
Hadi sen öldürürüm bak.
Kutbaylar beni öldürdü.
Öldürürüm öldürürüm.
Bol yeme.
Oo! Abi öldü.
Dostlar.
Dostlar, bunu yavaş kazmayı lazımdı. Bayaq ben hızlı kazdım. Geçti sandım.
Dostlar bu mana da baltayla kıracak. Ayağına blok koy da bu. Dostlar. Ben otuz iki karpuz alım. İhtiyacıma yarar. Ben yiyeyim. Vay acıyım. Mehmet.
Hı.
Sen hiç acıkmayana koşmuşsan.
Yok. Ben acıkırım.
Ben acıkmıyorum.
Ben bunu acımsız oynayacağım.
Bekleyin. Uzun atlayış. Dostlar atlayıram. Yandım. Atlayamıyorum. Elmas tapsan hamıya ya. Mehmet.
Elmas benimdi.
Elmas kazmayandan sonra paylaşırıq.
He.
Hə?
Hmm. Ne?
Mehmet gel.
Oh, Mali.
Mehmet gel eyni anda deyim nə ağaray.
Öldü.
Eyni anda birbirimize vuray. Bu da bizim çakmağımız. Ula sen kimle kardeşine vuruyorsun? Ma.
Sen kime sopasına vuruyorsun?
Mehmet gel birbirimize eyni anda vuray. Bu da bizim dostluğumuz.
Gel. Vur.
Yok. Oldu.
Vur.
Vurma. Yarım kalp.
Kaskın kırıldı. Mama bu zuhtadan verip de. Özüme ama demir kask kırıldı. Demir.
Elmas. Demiri mavi.
Demirimi ver.
Demir mavi da biraz.
Böyle şerefsiz.
Sen demirin var da ne kadar?
Yoktu.
Bak.
Ha.
Benim de yok. Benim iki tane var özümün.
Yanlış yere kırdın. Ee,
Bakayım nasıl gelmiş.
Sen.
Mali sen kırma.
Da.
Sen kırma dedim, ben kıram.
Sen ye böyüt bir dəfə.
Yok.
Öldüreceğim hala.
Öldürdüm ben de seni öldürdüm öldürdüm. Arkadaş hediye eder misin? Ben kıram dedim. Arkadaş ben.
Vurma da.
Ben kıram onda. Get yerimi böyle.
Ne vurursun?
Sen kime vuruyorsun?
Şerefsiz. Seninle görüşeceğim lan. Şerefsiz. Manyak. En beş defa öldürmenin cezası. Abi.
Nasıl çektim acaba?
Öldürməkdən canımı qurtarım. Qoy bir dəfə də mən qırım da.
Yok da.
Ancaq sən qırırsan. Onda bu da duram. Vurma.
Yürü git ora.
Görürəm, bax deyirəm. Çitlərin üstündən. Yoo.
Ne? Bozuk. Al bunları yere böyle.
Amma aramızda qalacaq ya desəm. Deyimlə. Çit var ya. Çitin burasını görsən.
Burada çit var.
Ona görə də.
Hii, ne var? Ben kıram dedim arkadaşlar.
<laughs> İt komik değil. Kim yotir? Abi. Saçlı önümde.
Elime bak. Bundan sonra.
Abi. Vurma.
Yürü git. Kırma onda.
Sıfır canı var. Sıfır can. Usta gel. Ayların usta gel.
Çünkü sen bunu
Ayla biraz da ay istəyir.
ağıllanıp dur ağıl. Aha. Dedim sana kırma.
Vuraram bax Ayla.
Hoca sen atma.
Vurdum. Kaç.
Aa kaktüs.
Şerefsiz. Hile abi hile. Ben videodaydım. Arkadaşlar bizim kusurumuza bakmayın. Yadımdan çıxıb. Dolar ben demedim ya. Ben baş demem. Kanala abone olup like atanlara kaban, ka, kanala abone olup like atıp yorum yapanlara kalp atsam hadi bakarım.
Arkadaşlar. Ar. Şey spandır elə. Onu eləmə o spandır. Bunu qoyma pisdir.
Ok və yay.
Qoy onu. Mən öldürürəm. Sən get ye.
Bu balı iskeleti.
O cıqqılıdır deyə də elə gözlə. Sən qır, mən öldürəcəyəm. Yaxşı Məhəmməd. Mənim işimi öldürməyi, sənin işin qırmaq yaxşı. İskelet o qədər tez vurur. İskelet cəmi ki. Gəl iskelet. Şerefsiz adam. Ya. Bu lazım değil, bu lazım değil.
Bu kemikler ne yani?
Cemilə içərə bəsləyərsən. Məhəmməd, sənə sözüm deyim. Bəlkə iskeletlər deyim azda doğur. Ən aşağıda. Sıracam spandırı. Qırım. Qırım Məhəmməd spandırı. Hı?
Yok.
Qırdım. Yeah. Dəmirimə dəmə. Şerefsiz.
Ben zaten demirim. Sen demirini ne yapıyorsun? Yürü git buradan yürü. Bu da senin demirin.
Eləmə də. Dəmirlər mənimdir. O qədər yer kim böyüdüb? Mən.
Puh.
Mən böyütmüşəm.
Ben kırmasaydım seni de böyütecektim. Hadi bakalım. Bir tane daha koy, bir tane demirlerime değme.
Dəmirlər mənim idi, mən qoydum.
Neçədən koydun?
İki. Rəftiq yox mu lan?
Sen zaten. Aha dur.
Qardaş, sizdə dəmir qılınc varsa, bizdə mi yoxdur? Tikan vurdu ba. Tikan vurdu.
Yalan benim otuz üç kalbim gitti. Bir tane daha vurun.
Ne? Hayır.
Mari bu iskelet spandının yanlarını kırdı.
Bunlar bizim niye sarılı? Deyim niye? Bar eləməyə. Hı. Kim o? Bu yox, vururdun.
Bana vurmaz.
Ölmedim ki.
Işınlandın. Bunu niye kıldın?
İskelet doğdu.
Doğmuş iskelete. İskeletin altına bir senden pulu koymadım. Kamik. Koy ben de koyayım. Kırmadım.
Gram. X P can. Şerefsiz X P'mi çaldı.
Şerefsiz sensin.
Ben senden küstüm.
Düz. Ömrümde de değil. Arkadaşlar.
O zaman bu.
Arkadaşlar.
Ben bu haritadan çıkıyorum.
Arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz.